En üstte insan yaz. Büyük harfle yaz gülüm. Çünkü insan büyük bir varlık. Şimdi sola can yaz. Onun altına güç. Güzel. En alta ikrar yaz. Alta adalet yaz. Üstte boş kalan yere de kemal yaz. İşte şimdi çıtalımız tam oldu. İnsan doğar, can kazanır. Büyür, güç kazanır. Gücünü ikrarından alır. İkrar, verdiği kararlardır. Eğer kararında adaletliyse erdemli olur. Adaletinde kemali bulursa kamil olur. İşte o zaman Yunus Emre'nin dediği gibi canlar canını bulur. Ölse bile bedeni ölür. Ama o sonsuza dek yaşar. Bunlardan biri eksik olursa çıtalı uçamaz. İnsan da kamil olamaz. Kamil olmayana da insan denmez zaten. Beşer denir. Beşer deri demek. Bildiğiniz deri, hani şu üstümüzde olan. Ayağımıza giydiğimiz yemeni gibi hani. Ama o sonsuza dek yaşayamaz. Dayanıksızdır çünkü. İşte bu yüzden beşer hep şaşar. E zayıftır çünkü. Ona güç verecek, onu yaşatacak olan şey eksiksiz adaletle alacağı kararlardır. Ancak işte o zaman insan olur.
Peki Kamil adaletini nasıl sağlayacak?
Hakla hakkım, hakla. Hak, içinde senin olmadığın kararlardan ibaret adalete denir. Adaletin kemali öyle olur. Yani demem o ki gülüm, insanın sonsuza dek yaşaması, içinde kendinin olmadığı tertemiz adaletle aldığı kararlara bağlıdır. İşte o zaman insan toprağın altında kalsa da ölmez. Hakka aşıktır çünkü. Ne demiş Yunus'um? İki gözüm. Ölen hayvan imiş, aşıklar ölmez.
Vay be.